Çağrı.
Dostum.
Bak, bir gerçek,
Beni bırakma dostum.
Bir gerçek daha ortaya çıktı, gördün mü?
Bir de Öykü Hanım yoruldum ya vallahi o yüzden.
Çok normal. Çok normal. Kolay değil. Vallahi gerçekten kolay değil. Hiçbirinizin yaşadığı. Peki devam edelim. Ama durmuyorsun da Sedat'cığım.
Evet.
Yani yoruldun falan ama her masada varsın. Onu da görüyoruz. Şöyle ki Yaren'in Tuğba ile olan ilişkisini aslında Tuğba Yaren'in yaveri gibi bir duruma getirip o derece yorumladın.
Allah Allah.
Evet.
Hani bu doğru mu değil mi? Tuğba ne der? Bu kadar net duydu mu? Haberi var mı onu bilmiyorum da Yaren söyledi diye tahmin ediyorum.
Ya onu bana söylüyor ama şakayla karışık söylüyordu.
Ya
Neyi? Neyi? Sedat mı söylüyor?
Evet, ben Yaren benim arkadaşım. Sen nasıl arkadaşlarını koruyup kolluyorsan ben de aynısını yapıyorum ya da o bana aynısını yapıyor. Ben 25 yaşına kadar Yaren'in dedikleriyle gelmedim Sedat. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bir izleyelim, belki daha da söyleyeceğin olur Tuğba'cığım.
Şimdi Yaren hemen şey yapar.
Yapıyor zaten.
Hemen alır onu oraya oturtur, onu oraya şey yapar falan.
Tuğba'ya değil mi?
Yapıyor zaten.
Yaveri kalsın diye uğraşır burada. Sever Yaren yaver yapmayı. Kısmetse olur evinde.
O yüzden şey yapmak istemiyorum ya.
Mesela Azize de onun yaveri olduğu gibi.
Dün bana Azize bir saldırdı. Bana böyle sen kötü kalplisin, sen böylesin. Ben dedim ki sen dedim insanları sürekli geçmişine vurdu beni de bu arada şey yaptı. Sen dedi çabalamıyorsun hiçbir şeyin. Çabaladığında gördük seni tarzı bir şey söyledi.
Bu Azize hayırdır böyle, ben anlamadım ha.
Çok sinir oldum ben ona var ya. Sen dedim insanların geçmişte yargılayan bir insansın. Seni ciddiye bile almam, dön önüne falan yaptım. Sinir oldum o kıza ben.
İyi demişsin. Bak sen de iyi laf vuruyorsun aslında biliyor musun bak. Elif de öyle böyle çok şey yapmaz ama durup durup iyi laf vurur yani. Sende de o potansiyel var.
Damarıma basarsa öyle.
Aynı odada giyiniyorlar. <laughs> Aynı odada giyiniyorlar, konuşuyorlardı.
Ne?
İşte Yaren ablası ona şey yapıyordur.
Ha, kapmış bir şeyler ama.
Ne yapması gerektiğini falan söylüyordur.
Kapmış kapmış.
Şimdi sen Tansu Buse misiniz? Üçünüz müsünüz?
Bir de Cansel vardı. Odadan mı bahsediyorsun?
Beraber takılma orada falan.
Ha evet.
Şimdi ben ilk geldiğimde biliyorsunuz Burak'la dans ettik, kırmızı odalar falan. Burak da görünürde eğer ki bizim ilişkimiz yaverlikse Burak da senin yaverin oluyor. Ben Elif'le yakın olmadığım için ilk başta, Elif'le yakın olmadığım için ilk başta büyük ihtimalle yaverine söyledin, Tuğba ile olma dedin. Burak da benimle olmadı. Gruplaşmadan hani bahsediyor ya, çok rahatsızmış kendisi. Orada diyor ki siz kim kim takılıyorsunuz? Biz burada hep birlikte takılıyoruz Sedat. Sana göre öyle olabilir. Ve ikinci olarak da şunu söylemek istiyorum. İlk geldiğimde ben Büşra vardı, eski yarışmacılardan elenmişti. Kızla aramda hiçbir sıkıntı yok.
Elif'le kavgamdan sonra kız geldi bana dedi ki ya Elif'le benim aram iyi de seni de çok seviyorum ama arkada diyor bunu. Seni de çok seviyorum ama seninle yan yana gözükmesem olur mu? Bunu neden der bir insan arkadaşlar? Soruyorum size.
Niye der?
Niye der?
Niye der?
Bunu kendinin oturup düşünmen gerekiyor.
Demek ki hayır. Demek ki bir şey konuşuyorsun ki hakkımda.
Ben mi konuşuyorum?
O da öyle diyor. Aynen öyle.
Tuba bir şey söyleyeyim mi?
Kimse kimseye öyle bir şey demez.
O kadar ilgim dışındasın ki hayatımda daha senden o kadar önemli şeyler var ki sıra asla sana gelmiyor biliyor musun?
Aynen. Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Yemin ederim asla sana gelmiyor.
Aynen.
Yazık.
Ve öyle bir şey demiş olsaydı Elif yeri gelince Tuğba'yı seviyorum, Tuğba'yla uğraşıyorum deyip seni koruyordu.
Ben cevap verebilir miyim sana?
Bazen bana bile korudu bu arada.
Burak
Beni korumasın kimse.
Öyle bir şey yok yani.
eğer Sedat'ın yaveri olsaydı şu an Tansu'yla ilişkisine devam ediyor olurdu. Bunları da düşün bence, ölç tart, ondan sonra konuş.
Aynen. Ya zaten bir şey söyleyeyim mi? Tansu'nun da akıl hocaları belli burada.
Ya benim
Anladınız mı?
Senin de akıl hocaların belli.
kimseden akıl almama gerek yok Tuğba. Benim kendi aklım var.
Aynı hikayeyi ikinci kere yapmaya çalıştınız ama elinizde patladı.
Geri gelince kullanabiliyorum.
Ben de böyle
Aynı hikaye
Benim bak.
düşünüyorum.
derken, aynı hikaye derken, aynı hikaye derken.
Siz anladınız onu. Aynı hikaye derken?
Bak şimdi Tuğba konuşturacaksın beni.
Konuş.
Konuşmak istemiyorum.
Konuş.
Buradan top başka yerlere gidecek çünkü.
Tamam konuş.
Anladın mı?
Birincisi insanları geçmişine vurmak çok ayıp bir şey.
Siz de geçmişinizi, siz de...
Ben seni ne zaman geçmişinle vurdum?
Gelmiş. Bir şey söyleyeceğim. Elif, Mahir'le Günay...
Ne dedim ben sana geçmişinle alakalı, ne dedim ben sana?
Bir susar mısın? Sen karışma ya.
Ne dedim? Ne karışma benim konum.
Mahir'le günaydınlaşırken ben Elif arkadan haftaya gelen yarışmacıya da yakışıklı der vesaire gibi kelimeler kullandı.
Tansu.
Ben dedim ki bak geçmişimden vurma, ben de yaparım.
Ne alaka, ne geçmişi ya?
Yap dedi, ben de yaptım.
Kaç gündür buradasın?
Yap hadi.
Kaç gündür buradasın?
Yaptım işte.
10 gündür buradasın.
Şimdi
Ne geçmişinden bahsediyorsun?
Aynı hikayeyi döndürmeye çalıştın
ben
Aynı hikayeyi döndürmeye
ya.
konuşabilir miyim?
Odaya zaten
Tamam
çalışmadım.
gidiyorsun.
Bu da geçmiş oluyor
peki Sedat.
Ben bir
yani.
Her yere odaya
sakince konuşayım.
Bir söyleyeyim mi?
atlıyorsun artıkçısın.
Kimse
Aynen aynen.
Bana çöp kovası dedin, sen
senin kadar bu kadar
Ya bir şey söyleyeceğim.
de
Bir
küçük
artıkçısın.
Ya
şey
hesaplar
Ya Cansel
söyleyeceğim.
peşine düşmedi.
sen ne alaka şu anda?
Sakin olur musunuz?
Sen de yalnız kaldın. Sen de arkada hepimize böyle gelip konuşmaya çalışıyorsun.
Evet.
Konuşmuyoruz seni, takmıyoruz.
Ben mi seninle konuşuyorum?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Siz kimsiniz de kimi takmıyorsunuz?
Ben mi sizle konuşuyorum?
Siz ilah mısınız?
Pardon da size konuşan mı var?
Niye sizinle konuşmaya
İşte siz ilahmış
Ben burada bir tek
çalışalım da?
gibi
Yaren'le konuşuyorum.
Niye konuşmaya çalışalım da konuşmayın
davranıyorsunuz ya. Onu burada
Buse'yle
bizimle?
göstermeye çalışıyorum.
konuşuyorum.
Aslında ilah değilsiniz.
Neyi göstermeye
Biz de
İkinizle
çalışıyorsun?
ilah değiliz şu anda.
Tuğba bu zamana kadar kimse gösteremedi, sen gösteriyorsun.
konuşuyorum bir tek. Sen neyden bahsediyorsun?
Çok sağ ol ya.
Aynen. Aynen.
İyi ki geldin.
Sen neyden bahsediyorsun?
İyi ki geldin.
Geçen Yaren'i sormaya girdim diye odaya seninle konuşmuş mu oluyorum?
Yo, sen gayet hepimizle konuşmaya çalışıyorsun.
Yaren yoktu, Yaren'i sormaya girdim geldi mi diye.
Seninle kavga ediyoruz, yüzüne bakmıyoruz, geliyorsun bizimle konuşmaya
Sen kimsin kızım? Sen kimsin?
Peki tamam dur.
çalışıyorsun.
İnan seninle konuşmak için
Kimsin cidden?
Arkada yüzümüze geliyor, burada laf
Ya ne
Öykü Hanım.
çabaladım bile.
sokuyor.
Sen kimsin?
olur sen kimselere girmeyin.
Dur dur.
En
Boş.
Ben bir yorum yapabilir miyim
haz etmediğim şey rica ediyorum.
Çaycı.
Öykü Hanım?
Getir götürümü yaparsın
Evet Sedat. Susar mısın
Aynen aynen.
sadece çaycı.
Cansel?
Getir götür ben yapmıyorum canım,
Şimdi Tuğba
Yeter.
başkaları yapıyor.
şöyle bir şey söyleyeceğim. Emin ol ben burada tekrardan söyleyeceğim. İnsanların kimse kendine yaver demez bu arada. Öyle görmek istemez.
Diyorsun Sedat.
Tıpkı biz tam kendisine yaver diye adlandırılmaz.
Ben cevap vereceğim.
Ya dünyanın
Yok hayır, sinirlerim zıpladı artık, yeter ya geldiğimden beri.
Sakin ol.
Tamam Tuğba sakin olur musun?
şimdi böyle bir şey yoksa rahatsız olmazsın zaten. Yok dersin geçersin, bu bir.
Sedat senin ifade biçimin de
Yok diyoruz zaten.
İkincisi.
doğru değil burada, kabul et yani.
Tamam Öykü Hanım şöyle söyleyeyim.
Oradan girersen daha yani adil olur yapacağın yorum.
Yani <coughs> Şimdi Tuğba'nın söylemlerine bakıyorum. Ona göre ben de bir şeyler söylüyorum yani. Bu olmayabilir. Tamam benim evet üslubum sert olmuş olabilir.
Yaverlik ne yaptı? Onu söyle mesela.
Öykü Hanım bana göre ya...
Hayır, sana göre değil, ne yaptı? Bir somut konuş bize.
Tamam ne atıyorum Tuğba ile alakalı bir mevzu bir şey olduğu zaman Yaren atlıyor. Yaren'le alakalı olduğu zaman o atlıyor. Ya da ya Öykü Hanım.
Bir dakika.
Yani
Bir dakika ya. Bir dakika ya. Benim artık sinirlerim bozuluyor. Ha.
Ben bitirebilir miyim?
Bir dakika ya.
Bakın bu söylediğiniz arkadaşlık. Elif'in Tansu'ya söylemesi de arkadaşlık. Yaren'in dönüp Tuğba'yı susturması da biri daha tecrübeli. Ne var bunda?
Tamam ben cevap vereyim.
Arkada konuşuldu falan filan. Buralara niye getiriyorsunuz meseleyi?
Öykü Hanım muhabbet de şöyle
Evet Sedat.
Ben bitirebilir miyim?
oldu.
Arkadaşlar bakın sabahtan beri siz konuşuyorsunuz yani.
Tam konuş Sedat.
Bitireyim ben sonuna kadar diyeyim ki evet konuşmam bitti diyeyim.
Tamam Sedat konuşsun. Sonra Tuğba, sonra Yaren.
Aynen öyle.
Tamam devam.
Yaren'in bu evde yaverlik geçmişi olduğu için ben de ona göre atfettim. Size göre olmayabilir. Allah Allah yok dersiniz geçersiniz. Siz de dersiniz ki Tansu'nun yaveri, Burak onun yaveri. Bak dedim ben bir şey diyor muyum sana? Demiyorum. Çünkü öyle olarak görmüyorum.
Kimsenin hatasını ya da olaylarını silmeyelim.
Allah Allah.
Hep böyle pişirip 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 düzelmemiş gibi devam edelim.
Bak yine bitmedi mesela bak. Bak.
Böyle mi istersin Sedat?
Tam yine aynı muhabbet. Tamam.
Ama bak şimdi.
Kankacığım bak.
Doğru mu?
Ama öyle geç.
Sedat ama doğru bir bakış açısı.
Söylediğin için karşı taraf da bunu
Yani insanların
Öykü Hanım tamam.
söylese olur böyle bir şey değil oğlum bu.
artık hayatına devam etmesine izin vermeniz lazım.
Evet.
Öykü Hanım ben bu kadar madem ya şey miyim insanların hayatlarına müdahale mi ediyorum?
Yani eskiden yarışmanın başında olmuş bir şeyle ilgili şu anda hala devam ettiriyorsun gibi duruyor diyor
Ya derdini, benimle derdini anlamıyorum ya.
Tam görüyorum bir durum görüyorum şimdi ben.
Şeyda'da.
Bak Sedat, ben sana 1500 kere söyledim.
Sen de erkekler evinin hükümdarısın o zaman Sedat.
Artık 1501.yi söylemeyeceğim, tamam mı? Ben
Efendim Şeyda?
Sen de o zaman erkekler evinin hükümdarısın.
artık beni... Bir dakika ya, bir dakika.
Şeyda müsaade eder misin? Yaren konuşuyor, onun konusu.
Hani koruyor ya Burak'ı.
Bak söylemeyeceğim. Gerçekten bir kere daha bunu söylemeyeceğim.
Abi
Benle derdini de çözemiyorum. Sürekli Yaren, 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 Yaren.
Yaren sürekli bir şeyleri söylemeyeceğim diyor.
Bak ben burada kimseyle bak öyle bir şey yapmıyorum.
Ben anlamıyorum yani. Sen
Anladın mı? Hükümdarlık konusunu artık kapatın. Tat verdi, kabak tadı verdi artık, anladın mı?
tamam.
Kendinize başka şeyler, başka konular üretmeye çalışın. Yaren'in yanında birisi var diye Yaren'in altında işe girmiş olmuyor, anladın mı?
Yalnızlaştırmaya mı çalışıyorsunuz? Ne bu?
Anlamadım ya.
Arkadaşlar.
Kimse gelmesin mi Yaren'in yanına?
Bu dert nedir ya?
Hayır şöyle bir de bir durum var.
Kimse konuşmasın mı?
Eski arkadaşı bir de.
Yıllardır hani.
Yani lise
Evet.
Allah
arkadaşı yani.
Yani dışarıda da iletişimi var.
Allah.
Belki öyle bir geldi diyalogları bilemezsin ki.
Öykü Hanım şunu anlatmaya.
Ama burada böyle konuşunca bir tuhaf oluyor Sedat.
Tamam işte tuhaf oluyor şu yüzden kendi düşünceleri, fikirleri olsa ben bir şey demeyeceğim zaten.
Ben bu arada Tuğba'yla bu ev hakkında ne
Ya bir kesme arkadaşım ya. Oo.
Yaren aklına gelince konuşma rica ediyorum.
dışarıda konuşuyorum ne de içeride.
Harbiden ya.
Dur sen de bitir hadi.
Öykü Hanım Tuğba bitirdi, ben dinledim sonuna kadar.
Tamam ama yani orada
Ay hadi konuş Sedat.
Ne hadi konuş Allah Allah ya.
başka bir mevzu var.
Arkadaşlar ben bunu tekrardan söylüyorum.
Ne?
Ben kim?
Birisiyle berabersem de yakınsam da yanlışı görüyorsam yanlış diyorum. Bende bir yanlış varsa bana yanlış de diyorum. Burak'ı aynı şekilde eleştiriyorum. Yaver diyorsunuz. Burak'ı burada yerden yere vurdum. Ya neler neler söyledim. Benim kendi görüşümde de siz beraber yakın olduğunuz zaman öyle bir kendinizi korumaya çalışıyorsunuz ki topluluk yapıyorsunuz. Bir tarafları ezmeye çalışıyorsunuz. Bunu başında da yaptınız. Şu anda da yapıyorsunuz. Ben de bunu belirtiyorum.
Bak bu algı bir kere
Bitireyim
Biz onu neden
Anlatalım.
bir dakika.
başında yaptık Sedat?
Algıyla işim yok.
Kes.
Bir dakika ya, bitireyim ya. Madem böyle bir şey yoksa siz bana söylediniz.
Ha?
Bak ben cevap vermiyorum. Okey, böyle görebilirsiniz diyorum. Böyle bir şey yok diyorum. Siz de aynısını deyip devam edebilirsiniz hayatınıza.
Yeni stratejin mi?
Böyle yap.
Sakinlik.
Abi siz stratejiyi siz seversiniz. Rahat olun burada. Güç birliği
Aynen,
Nasıl yani?
yaparsınız.
aynen. Çok
Nasıl yani? Bir
Bak
çok severiz.
dakika.
Bak, dur bitirsin ya.
Pardon Sedat.
zamanında sizin bu yaptıklarınıza karşı burada birkaç kişi ses çıkarmasaydı siz başından beri sonuna kadar istediğiniz gibi hüküm sürebilirdiniz, anladınız mı?
Kim istedi bunu?
Biz bu...
Kim istedi bunu?
Kim istedi? Ne kim istedi kardeşim?
Kim istedi bunu? Kim istedi?
Kim istedi?
Ha?
Tam söyle baba. Allah Allah. Neyi kim istedi?
Kim istedi bunu?
Neyin bana şeyini yapıyorsun burada?
Biz burada kimsenin üstüne, yani bunu gerçekten burada söylüyorum.
Allah Allah.
Ben sürekli günah çıkarmaktan, bir şekilde savunmaktan çok yoruldum. Yani o gemi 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 diye geçti ya, o geminin başlarıydınız ya hani, dümenlerdiniz ya hani.
Ben de artık bu mevzunun geçmişten geldi de geldi de geldi.
Ha?
Şeyden neyse burada açık
Siz
Bakın.
açık.
istediniz ya içeride, şu mu
Açık konuşmuyoruz.
Tamam.
olsun, bu mu gitsin, bu mu gelsin, bu mu kalsın?
Tamam ne?
Ha?
Siz derken kimden?
Siz söylediniz ya, biz kimsenin...
Abi kimden var? Siz kim? Söyle bak.
Bak bak, biri önde oturuyor, biri de konuşan kişi.
Tam kim? Allah Allah ya. Kim istiyorsun? Boş boş yapıyorsun burada ya.
Bak biri önde oturuyor, biri de konuşan kişi.
Abicim bir şey konuşuyorsan burada açık açık konuşacaksın.
Neyin boşu?
Bir durur musunuz?
Yalandan ima falan
Neler
Ben burada
yapmayacaksın.
olabileceğini
müdahale edeceğim.
Siz
biliyorsun değil mi?
Şeyda, Şeyda, Şeyda.
istediğiniz ne demek? Senle serviste beraber muhabbet ediyorduk, konuşuyorduk. Bunu diyorsun burada.
Ya bırak Sedat, Allah için bırak ya.
Allah Allah, yalandan ima yapıyorsun burada ya.
Tuğçe elendikten sonra bu mesele kapandı. Anladın mı? Sizin taraf, bizim taraf bitti.
Her seferinde böyle ima yaparlarsa ben de çıkar konuşun derim burada.
Ama karşılıklı yapıyorsunuz bunu.
İma değil oğlum. Sen başlattın
Kanka.
Yarenin
Karşılıklı
gruplaşma diye o
yaveri diyorsun.
yapıyorsunuz.
tarafa.
Başlatan sensin ya.
Arkadaşım tamam, siz niye bir şey ima ediyorsanız bak
Ya
Allah Allah.
sakince
Senin
Sedat bak şimdi
konuşalım bak.
kafandaki insanlarla ilgili imajlarını tazelemen, güncellemen gerekiyor.
şöyle bir şey yok ama ben size yaveriyim deyip siz de bana deyin ödeşelim diye bir şey yok.
Öykü Hanım bana göre yaveri arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın.
Sen bilirsin.
Ya peki neyi gördün?
Bana göre yaveri, bana göre yaveri.
Ben tamam okey, ben yani büyük biriyim ya.
Ağlayın amına. Ağlayın aynen.
Efsaneyim. Böyle bir şey olamaz.
Aynen.
200 bölüm efsaneyim ya.
Ben Yaren'i bir şey söyleyeceğim.
Maşallah bana ya.
Sedat bak, öyle kestirip atmakla olmuyor bu iş.
Harika.
Neden olmuyor biliyor musun?
Öykü Hanım ben...
Bir dinle bak, neden olmuyor?
Tamam dinliyorum Öykü Hanım.
Kaç haftadır Burak'ı taşıdın?
Öykü Hanım tamam da bu hepinizin dillerinde taşıdığında değil.
Kaç hafta taşıdınız?
Çocuk kendi iradesiyle de burada kalıyor ya.
Öyle değil ama bak. Eğer öyle konuşursan böyle de konuşulur.
Aynen. Geçen kendin dedin ya Sedat.
Zaten konuşuyorsunuz burada, siz bile konuşuyorsunuz Öykü Hanım, herkes konuşuyor ya.
Konuşuluyor değil. Siz bile değil.
Bunun esprisini bile yapıyoruz burada ya.
Siz bilesi yok bu işin. Yaparsanız konuşulur.
Öykü Hanım bakın bir şey söyleyeceğim. Bunun esprisi dahi yapılıyorken biz rahatsız olmuyorsak ben bir şey söylediğimde de
Biz de rahatsız
Bak ama
siz rahatsız ol...
olmuyoruz zaten.
Lan kendini yırtıyorsun burada. Neyin rahatsız olmuyorsun burada ya?
Görmüyor musun neler demişsin
Sen şu an
Allah
ya, iyi
kendini yırtıyorsun be,
Allah ya.
misin?
Çünkü anlamıyorsunuz, ima yapıyorsunuz.
hareketlere bak. Biz anlıyoruz. Anlamayan sensin Sedat.
İma yapmıyorum.
Siz de bak siz de
1500 kere bu hükümdarlık konusu
Doğruları
bak
konuşuldu.
söylüyorum.
Şeyda.
Artık konuşulmasın.
Şeyda.
Gelip gelip burada
Bir şey söyleyeceğim.
Yaveri. Yok
Şeyda bak bana, eğer Şeyda diye ortada bir karakter varsa ima ettiğin her şeyi burada açıklarsın, her şeyi açık açık konuşuruz. Siz canımı sıkmaya başladınız. Yaren de sen de bir şeyleri ima ediyorsunuz. İma ettiğiniz şeylerde başından beri serviste olan konuşmalar siz yapıyorsunuz diyorsunuz. Biz başında serviste sen, ben, Oğulcan, Yaren iyi anlaşıyorduk. Bunu zaten belli ediyorduk. Çağrı ve Bilek burada servis arkadaşları diye bizi adlandırıyordu. Yani ima ettiğiniz şeyler bundan başka bir şey yok yani, anladın mı? Şeyma ima ediyor o zaman bir şeyler. İma ediyorsanız bir şey açık açık burada söyleyin. Karar veriyorsun diyorsun.
Şimdi Sedat Bitti mi?
Neye karar veriyorsun Allah Allah?
Artık bitir de gireyim cümleye.
Sıktınız harbiden ya.
Evet sen de sıktın çünkü.
Vallahi sıktınız ya.
bir saniye Konuşabilir miyim? Bana konuşuyor şu anda. Biz niye bu imaları yapıyoruz ama yalan da olmayan imaları yapıyoruz.
O zaman açıklayacaksın güzel kardeşim.
Sen en başından 10. bölümden 15. bölümden itibaren önümüze bir şey sürersen ben de derim ki gidenleri kalanları, servisteki koalisyonları, içeriye getirenleri, herhangi bir milletin üstüne gitmemizin sebeplerini burada anlatırım diyorum.
Arkadaşlar, lütfen o kadar geçmişe gitmeyin.
İster misin?
Anlat güzel. Ben de diyorum ki güzel kardeşim anlat.
Ha?
Neymiş sebebi merak
Ha?
Yani başı
ediyorum.
Ha?
çektikten sonra halayın sonuna geçemezsiniz.
Tam yok.
Kimse de kusura bakmasın.
İşte ben
O mendil sizdeydi.
tam
Yere attıktan sonra da çekilemezsiniz.
Tamam başka bir şey, tamam başka bir şey söyleyeceğim.
ya bir dakika, neyin mendili? Abi ben yanlış.
Hayır başka bir şey söyleyeceğim.
Sakin Sedat.
Burada
Öykü Hanım bir şey konuşulacaksa her şey konuşulacak.
Benim artık kimseden korkum yok.
Öyle mendil sizdeydi falan filan yok.
bir saniye. Burada arkadaşlarınızı korumanın hiçbir sakıncası yok.
Neyse konuşacaksın burada.
Bunu yapabilirsiniz.
Öykü Hanım bunun arkadaşlık...
Kararı siz veriyorsunuz. <laughs> Oyları siz veriyorsunuz. Bununla alakalı bir şey yok.
Oğlum ben...
Ama bunu bu koaller bilmem neler onlar bunlar artık her yeni geleni bir tarafa çekmeler hoş görünmüyor arkadaşlar.
Yaren yanına kim gelse ya kızın yanına resmen bu komplolarda gidemiyoruz.
Ben kaçıyorum herkesten.
Yaveri bana gelmiştin diyorsun ki merdivenden inerken eski veziri. Ya ne alaka artık, bir nefes alalım ya.
Böyle bir şey dedin mi sen?
Bir nefes alalım yani.
Söyledim evet.
Sürekli bir yerden laps
Evet söyledim.
Sonra da güzel bir karşılık mı bekliyorsun?
laps laps. Sonra da gelmişsin ima yapamazsın, ima yapamazsın.
Evet.
Sen her türlü algıyı burada yönet yönet. Ben bir şey deyince her şeyi dökelim ortaya. Oldu, oldu.
Tam dökelim.
Peki.
İnsanların yeni sayfa açmasına izin verin.
Öykü Hanım.
Verdiğiniz kararlarla siz yönlendiriyorsunuz bu yarışmayı. Ve bunun da adil olması için gerçekten adil olmasını istiyorsanız buna göre kararlarınızı verin. Bizim orada müdahale ettiğimiz hiçbir şey yok. Bugüne kadar gelen hikayeyi siz yazdınız. Siz yazdınız. Göreceğiz yine. Yani kim aldı, kim verdi? Burada bir denge, ya böyle bir savaş var ve arkadaşlar bunun artık sizlerin psikolojisi üzerindeki baskısının dayanılmaz raddeye gelmesinden ötürü dilleniyor artık. Lütfen ta en başa dönerek de bunu birbirinizin canını yakma haline getirmeyin. Bırakın insanların yakasını yani.
Öykü Hanım benim insanların yakasıyla alakalı bir durumum yok. Ben gördüğümü yorumluyorum ve yorumlamaya da devam edeceğim.
Sedat'cığım laf